Hakkımı sana helal ediyorum. Tamam, helallaştık. Ama 70 kişiyle ben nasıl helallaşacağım ya? 25 kuruş için, 50 kuruş için, 1 lira için, 5 lira için, değil mi? Nasıl helallaşacağım? Ahirete iman devreye girdiği zaman hemen ne yaptı? Bak frene bastırdı. Tak nefis çal der. Nefisin özellik götür der. Ama ahirete iman trak frene bastırıyor. Yapma kardeşim. Yapma 70 kişi. Peki bunu büyütüyoruz şimdi. Üstad diyor ki bunu büyütüyoruz. Daha büyüğe girelim şimdi. Biz dolmuşçuluk aleminde böyleyiz. Peki daha büyük şirketler alemini düşün. Patronları düşün. Bunların yaptığı sakatlıklar. Bak bunların ya kaç kişiyle helallaşması lazım? Nasıl ya vereceğim bunun hesabını kardeşim? Ya onun için bu çok önemli mesele. Helallaşma meselesi. Ya bir kişinin hakkıyla helallaşırsın ama 70 kişinin hakkıyla helallaşmak ahirete bunlar ne diyor Peygamberimize soruyor sahabeler. Yine bununla ilgili bak şimdi. Peygamberimiz sahabelere diyor ki müflis kimdir biliyor musunuz sahabelere? Müflis. Bilmiyoruz ya Resulullah ne demek? Bizim bildiğimiz müflis iflas edendir. Parası olanı kaybedendir. Parasını efendim zayi edendir. Hayır diyor. Müflis odur ki müflis ahirete gider. Mahşere çıkar. Mizanda Allah'ın adil ismi diyor. Tam tecelli edecek. Tam böyle tam gram esmez. Orada şey de yok. Adam kayırmak da yok. Bak adam kayırma yok. Tam tecelli edecek. Kim olursa olsun. Orada diyor mizanda diyor çıktığı zaman efendim çıkacak ama öyle bir çıkmış ki Peygamberimiz öyle diyor. Aleyhisselatü vesselam öyle bir çıkmış ki çok böyle namazlar kılmış, nafileler, gece ibadetleri yapmış, böyle işte hac, zekat, umre ne kadar ibadetler varsa hepsini yapmış. Böyle bir muttaki Müslüman. Ama bir yanlış tarafı daha var. Ona küfretmiş. Kendi yanında çalışanların hakkını vermemiş. Bak efendim onu çalmış, onu bilmem ne çalmış derken yanlış anlamayın. Yani şey yapmış. Ne demek? İstediği şeyi vermemiş. Biraz da alçaktan vermiş. İşte biraz daha işte şey yapmış. Nefsin bazı kullarına, o şeye, yanında çalışanlara karşı yanlış bir şey yapmış. Tabii ne oldu? O kadar insanlara veya efendim gıybetini yapmış. Değil mi? Hep bunlar nedir? Haklardır yani. Arkasından konuşmuş. Öyle yapmış, böyle yapmış. Ondan sonra mahşerde diyor mizana çıkar. Mizanda bütün sevapları hepsi tabii bu tarafta. Tabii hepsi geliyor. Ne kadar insanların efendim hakkını, hukukunu çiğnediyse hepsi ondan ne yapacak? Sevaplarını alacak, alacak, alacak. Orada bizim efendim hacı kaldı cıbıldak. Hepsi gitti.
Daha yetmedi. Daha alacaklar geliyor. Demek o kadar insanın kalbini kırmış, o kadar maliyete girmiş ki, tecavüzde bulunmuş ki geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Eyvah diyor. Çünkü orada para da geçmez. Ahirette diyor para geçmez. Orada sevabından vereceğim. Ya günahını, ya onun günahını sana yükleyecekler, ya senin sevabından alacaklar diyor. Aa, Peygamberimiz söylüyor bunu ya. Sonra Allah muhafaza etsin, bütün hepsi gider, kalır tek şey gibi. Böyle aynı çıplak bir şekilde kalır. Manen çıplak. Ondan sonra cehenneme yuvarlanır gider. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak böyle olmaktan bizi muhafaza etsin. Onun için neydi bak? Ahirete iman, insana sahtekarlık, menfaat, bak hodgamlık, kendini beğenme, hodgamlık. Ya tasannu, bak tasannu ne demek abi? Yapmacık hareket. Yapmacık hareket. Ben mesela adamı sevmiyorum ama sever gibi gözüküyorum. Bir nevi riyaya benziyor. Allah Allah, ne kadar tehlikeli bir şey. Bak sevmiyorum ama sever gibi gözüküyorum. Seviyorum ama sevmiyor gibi gözüküyorum. Veya daha değişik. Bunu dallandırabiliriz yani. Tasannu hareketler. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza etsin. Tam bu asrı göre üstad konuşmuş bak. Tasannu, sahtekarlık, menfaat. Menfaat üzerine dönüyor. Bak hep menfaat. Menfaat. Ama rıza-i ilahi olursa Allah rızası o ne kadar güzel bir şey. Ya demek ki bak tasannu, riya, bak bir şey daha söylüyor. RÜŞVET. Benim babam ne diyor biliyor musun? Biz Almanya'ya gittik. 1970 senesinde diyor biz Almanya'ya gittik. Almanlar diyor rüşvetin ne olduğunu bilmiyordu. Hakikaten. Rüşveti diyor bizden öğrendiler diyor ha. Türklerden öğrendi. He, rüşvetin ne olduğunu diyor Almanlar bizden öğrendiler diyor. E söyleyelim peki. Peki biz neyiz arkadaş Türkler? Üstad diyor ki ey diyor Türk kardeş. Senin diyor milliyetin İslamiyet'e imtizaç etmiştir. Kim diyor Türklükten çıkarsa İslamiyet'ten de çıkmıştır diyor. Macarlar gibi. Mektubatta geçiyor. Macarlar var ya, Macarların kökü Türktür. Ama İslamiyet'ten çıktığı için Türklükten de çıkmış. Bir nevi Türklükle İslamiyet cesetle ruh gibi olmuş abi. İmtizaç etmişler. Biz Türk'üz. Ondan sonra Avrupa'ya gideceğiz. Rüşveti onlara biz öğreteceğiz. Allah Allah. Ne kadar tehlikeli bir şey değil mi? RÜŞVET alan da veren de ne diyor Peygamberimiz? Melundur diyor, melun. Ya Cenab-ı Hak cümlemizi rüşvetten, yolsuzluktan, dümencilikten, kayırmaktan, her türlü şeylerden muhafaza etsin kardeş. Ben anlamam.
Evet. Aynen bu şekilde. Allah göstermesin. Öyle abi bak Bediüzzaman söylüyor. Ben söylemiyorum. Rüşvet, aldatmak. Bak. Rüşvet, aldatmak gibi haller meydana gelir. Allah Allah. Aldatmak. Ne kadar kötü bir şey. Ne diyor? Peygamberimiz yalan söyleyen bizden değildir. Aldatan bizden değildir diyor. Bunun hesabı kitabı ne olacak? Mizana bunlar girecek değil mi abi? Yüzümüz ahirette kızarmayacak mı aldattığımız zaman? Ya az önceki misal gibi değil mi? Ya 25 kuruş, 50 kuruş ama 70 kişiye hesap vereceğim. Hepsinin de efendim hakkı geçiyor benim üzerimde. Ya yine bir yerde diyor ki bir çobanın vereceği hesapla diyor bir valinin vereceği hesap ne olmaz abi? Bir olmaz. Neden? Bir çoban ancak kendi çapında hesap verir Allah'a. Peki bir vali Allah'a nasıl hesap verecek? Bu kadar beldenin yaptığı hareket ve fiillerinden dolayı hesaba çekilecek abi. Ya, onun için Cenab-ı Hak cümlemizi adaletten, efendim ahlak-ı Muhammediye'den ayırmasın. Aleyhisselatü Vesselam şeyinden. Ya evet. Demek ki kötü ahlaklardan bir daha bahsedip şey yapıyorum. Kötü ahlaklar olan garaz, baskı, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, tasannu, gösteriş, riya. Ya, riya böyle göstermek, güzel görünmek, rüşvet.